Varikosel hakkında genel bilgi vermek istiyorum. Varikosel testislerde kanı boşaltan toplar damarlarda çeşitli nedenlerden dolayı genişleme sonrası varisin e, toplar damarların genişlemesi diye özetleyebiliriz. Varikosel testislerde ısı artışına yol açarak erkek kısırlığının bilinen en sık görülen nedenlerinden bir tanesidir. Genellikle yüzde seksen beş sol tarafta gözükür. Sol tarafta gözükmesinin en büyük nedeni de sol testis toplar damarlarının daha yüksek basınçlı ve daha uzakta olan böbrek toplar damarlarının açılması nedeniyle gözükür. yüzde on beşte hem solda hem sağda gözükebilir. Bazen tek başına sağ tarafta da varikosel olabilir. Eğer bir hastanın sağ tarafında varikosel tek başına varsa bu ileri tetkik incelemeye gerektirebilir. Çünkü varikosele neden olan etken böbrek tümörü olabilir. Bunun için ileri tetkikleri mutlaka hastaya yaptırmak gerekir. Varikoselin en sık karşılaşılan nedeni erkekte genellikle erişkinlerde sol testisten kasığa başlayan ağrı, ayakta uzun süre kalınca gittikçe artan bir ağrıdır. Genellikle hastaların semptomatik olarak çok fazla şikayeti yoktur. Gece yattıklarında veya dinlendiklerinde veya bacaklarını yukarı kaldırdıkları zaman ağrısı semptomatik olarak geçer. O yüzden ağrı hastada ilk klinik şikayet bulgusu değildir. Ama genellikle erkekler evlendiklerinde çocuk sahibi olamama nedeni araştırılırken varikosel tanısı genellikle kısırlık üzerine araştırma yapılırken konur. Bunda da yapılan bazı testler vardır. Hasta bir üroloji doktoruna gittiği zaman sol testiste şişlik, pake, bu pakenin nedeni de varisin sol yumurtanın üzerinde kıvrılması sonrasında ele gelen venöz pakeler hastada klinik olarak bulgu verilebilir. Bazı tetkiklerle varikosel tanısı konulabilir. Özellikle elle muayenede sol taraf testiste ele gelen pake varikosel için kesin tanı yöntemidir. Başka ileri tanı yöntemleri de vardır. Skrotal Doppler bunlardan en önemlisidir. Doppler'de sol taraf testisin veya her iki testisin toplar damarlarının çapı ve reflü oranı yapıldığında tam net olarak tanı konulabilir. Varikosel ısı artışına yol açtığı için spermiyogramda erkekte çok belirgin olarak sperm sayısında azalma, spermin hareketlerinde belirgin olarak azalma olur. Bu da ovumun döllenmesini engellediği için direkt olarak kısırlığa yol açmaktadır. Genellikle hastalar evlendikten sonra bir yıl herhangi bir korunma yöntemi kullanılmamasına rağmen çocuk sahibi olamadığı zaman bayan hasta kadın doğuma, erkek hasta üroloji doktoruna gittiğinde gerekli tanı ve tetkikler yapıldığında varikosel tanısı konur.
Varikosel tanısı alınan hasta spermiyogram ve ileri tetkikleri yapıldıktan sonra kesin tanı konulduktan sonra cerrahi olarak operasyonla varikosele yol açan toplar damarlar ameliyatla bağlanması gerekebilir. Ameliyat kolaydır. Genellikle ayaktan yapılan bir tedavidir. Bildiğimiz klasik yöntemle de yapılabilir. Mikrocerrahi yöntemle de sol taraf testisteki, genellikle hep soldan bahsediyoruz, toplar damarlar mikrocerrahi yöntemiyle de bağlanabilir. Ameliyat sonrası aynı gün hasta hospitalize edilir. Bazen e, ameliyat sonrası sol tarafta hidrosel genellikle yüzde on on beş vakada görülebilir. Bunun biz genellikle hastaya ameliyat öncesi bilgi verilebilir. Çok ameliyat sonrası postop çok az kasıklarda ağrısı olabilir ama bunlar tolere edilebilecek bir ağrıdır. Tedavi, cerrahi tedavi sonrasında genellikle dördüncü ayın sonunda spermiyogram kontrolü yapılır. Spermiyogram kontrolü yapıldığında belirgin olarak hastaların sperm sayısında hem sayıda hem de harekette belirgin olarak artış, hareketli sperm hücrelerinde belirgin artış gözlenmektedir.